Dostlar hepinize selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Egging On oyunu oynayacağız. Dostlar biraz kanser bir oyun. Çok az böyle biraz denedim. Çevrede falan tur attım. Yani güzel oyun. Hoş ama biraz zor tabi. Oyunda bir yumurtayız. Gördüğünüz üzere. Oyuna bir yandan geçeyim. Oradan başlayalım, anlatalım. Dostlar oyunda bir yumurtayı dediğim gibi.
Hmm, an egg outside the hen house. That's unusual.
Oyunda böyle zıplayan bir yumurta.
Wait, it's moving. Hey, egg, can you hear me?
Amacımız en yukarı çıkmak.
Jump if you can hear me.
Zıplaya zıplaya.
You can. That changes everything.
Bakın böyle zıplayabiliyoruz.
But what are you doing down there?
Çok yüksekten düşersek kırılıyoruz.
That's not your place. Let's head inside the hen house.
Biraz daha yüksekten düşersek, yani daha az bir yüksekten düşersek çatlıyor tabii yumurta. Ama oyun devam ediyor her türlü. Şöyle çevresi böyle arkadaşlar. Kaçta tavuk? Tavuk şaşırıyor. Hadi bakalım parkurumuza başlayalım. Biraz dediğim gibi kontrolü zor.
It's cozy here, but it's not quite as it used to be.
The Hen House. Dostlar böyle şu yumurtanın sivri yeri denk gelirse atlamak daha daha fazla yukarı atlıyor.
Everything here seems different, but it's hard to explain. If you climb to the rooftop, you'll get the idea.
Şu an olmuyor tabi. Hadi bakalım.
Wait, some of your jumps seem to launch you higher.
Tamam.
Hmm.
Şöyle atladık.
I get it. You jump higher when you hop from your tip, am I right?
Şöyle şişeleri kırabiliyoruz aşağı atıp.
By tip, I mean the pointy end, like the head of the egg. You're not much of a talker, are you?
Hadi.
That's fine.
Böyle düşüyoruz işte. Çok kötü oluyor o zaman. Şişeyi düşürdük bu arada. Buradan geri çıkabilir miyim? Çok iyi. Ah be, olmadı.
Oof. Don't worry. Each fall makes you more resilient.
Ya abicim.
Oh, are you okay?
Şu an çatladı yumurta.
Your shell just cracked. I, I can see your insides? Okay, it's fixed. That's a relief. I was worried that you might start leaking.
Hadi yapabilirsin hadi. Lan niye olmuyor lan? Hayda. İşimiz var.
I'm glad you've decided to give the climb a go, Egg. Don't get me wrong, if this feels like home, that's great.
Buradan mühür basabiliyoruz kendimize şöyle.
But the real world is up there. You'll see it from the rooftop.
Şöyle sivri yerine getirelim. Aman. Tamam, yavaş. Yapabilirsin. Hadi yumurta. Çok güzel.
No matter what, it really takes a lot to say goodbye to your nest.
On numara.
But it often ends the same. Chicken out and do nothing. Too often, I would say.
Hadi. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aman aman yavaş. Tamam.
See the can over there? Looks like a shortcut.
Daha yavaş yavaş yavaş.
I see. You want to do things your own way.
Bence çok iyi gidiyoruz.
I get that.
Nazar değmesin lütfen. Yapma be.
You'll do better next time.
Zor zahmet buralara kadar geldik. Hadi bakalım. Kazamız mübarek. Devam. Hadi. Mouse'la yönlendirmek aslında çok daha rahat arkadaşlar. Ay burası zor. Yine zor. Şuralar oraya değil. Az daha bak, yanlış yere mi gidiyorduk? Şöyle. Aynen. Çok güzel. Ay kırılıyormuş. Şimdi bu tarafa ha. Çok güzel. Bu tarafa mı? Babe.
Look, Egg, I know it's not easy heading into the unknown.
Ha, tamam.
It would be much simpler if you were just laying still like a regular egg.
Yapma yapma. Nereye düştük?
The hens wouldn't treat you like an outcast.
Buraya çıkabiliriz herhalde.
But then,
Tamam, sıkıntı yok.
you would never make it to the roof.
Ay çok gitti.
Oh no. Egg.
Artık yapacağım artık. Dostlar harbi oyun kanser.
Buradan mı atlayacağız acaba? Yapma! Lan. Heh, direkt atlanmıyor herhalde. Evet. Yayı kullanacağız. Hadi bakalım. Yap.
You'll do better next time.
Lütfen artık ol. Hı hı. Tam dik mi düşmesi lazım? Hadi bakalım. Ay çatladı. Olmuyor. Olmuyor. Sonunda atladım dostlar. Ama şu taraftan atladım. Yayı kullanmadım. Buradan. Şuraya. Çok iyi. Hadi. Şimdi ne tarafa? Şura çok uzak değil mi la? Abi ciddi oraya mı atlayacağız? Şöyle. Vaziyet alalım. Hı. Ya abicim ya. Evet dostlar, drone modunu aktifleştirdim mecbur. Baktım olacak gibi değil. Çok zor, çok zorlanıyor. Ben de artık oradan yardım alacağım. Şimdik. Çok güzel. Tekrardan buraya geldik. Yapma abicim ya.
Oh, are you okay? Your shell just cracked. I, I can see your insides? Okay, it's fixed. That's a relief. I was worried that you might start leaking. No, this, this can't end like this. Please don't leave me, Egg. Wait, you're back. How? I guess a lot has changed, but that's good. That's great. Oh no. I can imagine how you're feeling right now. But look, even though this kind of fall hurts, both physically and emotionally, I know you'll keep going. Because you have a purpose. You'll reach the rooftop and more.
Durdu bizi. İşte böyle duran bunu da.
I think the red icon means the drone can't take you higher right now. It seems there are no more activated pads above.
Hadi bakalım. Olmadı. Hadi be. Çok güzel. Devam. Sakin. Sakin olun. Niye acele ediyorum ben bu kadar? Tamam bekle bekle. Şöyle bir düzleyelim.
Oh no. Egg, please tell me.
Dostlar evet. Oyun sayesinde sinir sahibi olduk. Dert sahibi olduk yemin ediyorum ya. Abi şaka mısın sen? Vallahi atlanmıyor ya. Evet tekrardan geldik gene. Bakalım şu lanet yere. Şöyle yumurtayı çevirelim şurada. Heh. Vallahi olmuyor. Olmuyor dostlar, olmuyor. Atlayamıyorum.
You've been reborn from the ashes.
Yanlış yere mi atlıyor diyeceğim de yok, doğru ya. Şuraya atlayamayız ki abi. Ama burada cidden değil mi acaba? Burası da değil. Şura mı lan? Yo, orada değil. Sizce bura mı ora mı? Burası nasıl? Orada değil. Bence yine bura abi.
Dostlar, şuraya atlamaya çalışıyorduk ama tahminimce şu aşağı atlayıp şuradan sekip şuraya. Bence öyle. Onu deneyelim bir de. Şöyle çekeceğiz. Ve olmadı ama işte dediğim gibi yani ne kadar yüksekten atlarsan o kadar yükseğe çıktığı için öyle deneyelim bir de bakalım. Artık oldu. Artık oldu lütfen.
We're so close.
Şükür ya.
You're so close. Look, you can almost see the rooftop.
Acilen checkpoint bulmamız lazım. Allah abi daha gitmek istemiyorum oralara. Yok mu checkpoint'imiz ya?
Look around. The hen house was already unrecognizable, but this, this is something else.
Oh be, burada var çok şükür.
Not too long ago, everything was in place, but then this thing happened and changed it all. I called it the distortion.
Şunun ne varmış koleksiyonlarımızda?
These poor eggs.
Kırmızı yumurta.
The distortion has frozen them here, looks like for eternity. I wanted you to see this. You could just stop here and pretend to be like the other eggs, but it doesn't feel quite right, does it, Egg?
Herhalde böyle gideceğiz artık.
Clearly, this isn't your place. I think you belong somewhere else. We just have to find out exactly where.
Hay arkadaş ya. Atla aşağı, tam atla.
Some say the first step is always the most difficult. Well, that's not entirely true, as the past is in the past and the future is a ve- So, do you want to climb higher? I'll take that as a yes.
Böyle mi gideceğiz? Şaka gibi ya. Değil mi?
Şükür.
So, this is what's left of the rooster's home. No wonder he's not here. I wonder where he is.
Lan bir an boşluk zannettim orayı.
Imagine you're just sitting comfortably on your roost, minding your own business, when suddenly your whole world turns upside down.
Az daha gidiyorum.
I'm guessing he tried to make it out, but I doubt he made it.
Hmm. Şuraya basıp oradan fırlayacağız yukarı. Öyle anladım. Ama orayı tutturmak zor biraz. Hı. Abi şaka gibi. Of. Oyun var ya, kanser ediyor adamı cidden.
Sometimes
Evet dostlar. Yine buradayız. Yine başka diyarlardayız. Şimdi abicim buradan nereye atlayacağız? Şuraya mı? Hop çok zor be. Yapamazsam bırakacağım daha, yeter gayri. Tamam tamam tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. İşte bu. Şunu alalım. Devam edelim. Değil mi? Böyle devam edeceğiz. Hmm, doğru doğru. Tamam. Aman yavaş. Şunlar benim düştüklerimi gösteriyor.
the chickens seem to be in denial of what's happening.
Nasıl atlayacağım lan ben buradan?
The world is falling apart, and they are just sitting in their roosts.
Şuraya mı atlayacağım acaba?
They have probably never seen an egg moving by itself, too. As long as you're not getting too close, they just pretend you aren't there.
Vallahi atladım.
If you make them confront reality, they might lash out.
Çok güzel. Devam.
Can you hear that thumping? That doesn't sound good.
on numara.
I'm sure it will be fine. Don't worry, Egg. Your journey will be filled with unknown obstacles you'll need to overcome.
Şöyle bakalım. Ana.
Your shell can still regenerate though, right?
It looks dangerous. I'm not sure.
Ay.
Are you sure?
Ne oldu öyle?
Just be careful, all right?
Hmm. Anladığım kadarıyla çok daha yüksek zıplama olayları var ama oraya tek gelince tabii. Ha tamam. Öyle değil.
This farm wants to defeat you. Don't give it the satisfaction, Egg.
Ah be. Şimdi abicim. Bu sesi duyunca duralım bari, yoksa gidemiyoruz. Normalde de gidemiyorum ki zaten. Hey. Zaten yolda zor yürüyoruz. Karşıya zor zahmet geçtim dostlar. Şimdi şuraya mı? Hmm. Böyle anladım. Bakalım deneyelim bir daha. Lan lan. Şaka gibi. Erken davrandım. Yine olmadı. Heh. Çok güzel. Burada bir checkpoint olursa ne iyi olur.
Ne tarafa devam edeceğiz? Ne tarafa devam edeceğimizi pek anlamadım şu an. Neyse dostlar. Burada pes ediyorum artık. Yeter gayri. Daha gitmiyor. Videomu izlediyseniz teşekkür ederim. Oyun genel anlamda böyle. Güzel. Fena değil. Grafikler de çok hoş. En sonunu göremedik ama olsun. En azından size göstermiş oldum. Oynamış olduk. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ederim.